İşte ilk şakazedemiz tahlil için geldi.
Buraya. Bu kadar mı? Gel bakayım kardeş. Nasıl yaptın bunu? Sağlı. İyi de nasıl doldurdun bu kadar onu anlamadım. Çık bakayım. Bir kilo yedi yüz elli gram yapmışsın. Şuraya bak. Hem berrak, hem rengi güzel, hem de siz de sağlıklı gözüküyorsunuz. Bak tut yan yana tut bir kere bak. Gördün mü fark? Hadi Serapcığım biraz daha gayret. Biraz su iç. Devam, biraz daha devamla getirin. Hocam bakın bu kadarla bu iş bitmez. Ver kardeşim. Nasıl yaptınız bunu ya? Sen? Kardeş. Bir defa adam ya. Su içtin mi?
Ne?
İçtin. E bu ne ya? He? Hadi. İçtin mi suyu? İçtin mi? Netice gene sıfır.
Suyu
Adama bak. Bunu tam teşekkürlü şimdi tahlil yapacağız. Bak. Şuraya bak. Koy bakalım yan yana bir. Rengi tuttu. İş şimdi şeyine kaldı. Nasıl? Çoğunluğa. Çoğunluğa. Evet. Bir işte hastam var, onunla konuşuyoruz. Tahlile geldi. Sonra görüşürüz hadi. Suyu içtin mi? Netice sıfır. Ne yapacağız? Kardeş yeter. Fakat ne kadar yeter? Şimdi bununla tam teşekküllü bir check-up yapacağız. Yani ayak tırnağından saçının teline kadar bunun şeyini yapıyor. Suzan Hanım, bu ben idrar alıyorum. Arkadaşım bir, şimdi göreceğiz röntgende. Arkadaşım bir röntgenini alırım şimdi.